Bir zamanlar, kasabada yaşayan iki kardeş vardı. Bir gün, yaz tatilinin gelmesiyle birlikte aileleri onlarla birlikte pikniğe gitmek istedi. Heyecanla yola koyuldular, ancak piknik alanına vardıklarında Ayşe ve Mehmet anahtarlarını kaybetmişlerdi. Üzgün bir şekilde etrafa baktılar, ancak anahtarları bulamadılar. O sırada ormanda minik bir peri belirdi. Peri, çocukların üzgün olduklarını görünce onlara yardım etmeye karar verdi. Peri, Ayşe ve Mehmet'i anahtarları bulmak için ormanın derinliklerine götürdü. Yolda ilginç yaratıklarla karşılaştılar, konuşan ağaçlar ve şarkı söyleyen kuşlar. Hepsi çocuklara yardım etmek için bir şeyler yapmak istediler. Sonunda Peri ve çocuklar büyük, parıldayan bir çiçek bahçesine ulaştılar. Anahtarlar oradaydı. Çocuklar, Peri'ye teşekkür etti ve ailelerinin yanına geri döndü.